Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere FTX borsasının geri kurtarılmasıyla beraber hangi projeler yukarıya çıkabilir, biz hangi projelerden alabiliriz bunları anlatacağım. Sizden ricam, bu kadar emek verip videolar yapıyorum. Aşağıdaki beğeni tuşuna basıp yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Investing.com'un bir haberine göre FTX piyasaları heyecanlandıran önemli bir gelişme kaydetti diyor. Yani 27 Haziran'da bir haber yaptı bu kanal. Dedi ki FTX borsasının başında olan John J. Ray yaptığı açıklamada şunları söyledi diyor. FTX.com kuruluşundan bu yana müşteri mevduatlarını, kurumsal fonlarını beraber kullandı. Ayrıca bu fonlar önceki üst düzey yöneticiler tarafından kötüye kullanıldı diyor. Bakın Kasım ayında şirketin iflas etmesinin ardından yönetimi devralan John Ray ve ekibi onlarca iştiraki bulunan şirketin fonlarını azami miktarda geri almak için yoğun bir çaba sarf etti diyor. Yani şu adam arkadaşlar, şu gördüğünüz adam insanların parasını geri almak için, bakın şu gördüğünüz avukat bu, şöyle gördüğünüz bu adam sizin şu an hani FTX'te paranız varsa geri alabilmek için paranızı mücadele ediyor. Şirketin yeniden faaliyetlere başlayabileceğini gündeme getirmişti diyor. Bu da öte yandan FTX kanadında durumlar iyileşmeye başlarken bazı büyük finans devlerinin FTX'i satın alabileceğine dair söylentiler ortaya çıkıyor. Şimdi neden önemli bu FTX'in kurtarılması? Burada bilindiği gibi bakın FTX'in çöküşünün ardından ticari ilişki içinde bulunduğu birçok şirket finansal açıdan zor duruma düştü ve bazıları da domino etkisiyle iflası açıkladı. FTX fonlarını geri kazandıkça bu şirketler de kurtarılacak ve genel olarak bir toparlanma olacak arkadaşlar. Yani bu piyasaya da çok güzel etki edebilir. Onu söyleyeyim size. Sadece FTT'de olan bir durum değil. Peki FTT coin ne olacak arkadaşlar? FTT bakın zaten en son şuradan tekrar bakalım. BUSD olarak listeli şeyde Binance'te şu an. Hemen 4 saatliğe girdiğimiz zaman bakın 1.90 dolara kadar çıkmış arkadaşlar. FTT bakın daha bir hafta önce falan 1 dolar civarındaydı FTT. Şu an 1.90 dolar civarına çıkmış durumda. FTX'in arkadaşlar kendi Twitter hesabında ise bakın buradan düzenli olarak açıklama yaptığını görebiliyorsunuz. Yani 26 Haziran'da en son bir burada bakın mevduatların karıştırılması ve kötüye kullanılmasının ayrıntılarını veren ikinci bir araştırma raporunu yayınladı. Yani bu raporda bakın buradan girdiğiniz zaman sayfayı şöyle Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman FTX borçları ikinci soruşturma raporunu yayınladı diyor. Bakın raporun tam metnine de buradan ulaşabilirsiniz. Halen FTX borçlularının incelemesi devam etmektedir diyor ve rapor dilekçe öncesi olaylar ve bölüm 11 davalarından önceki konularla ilgili bir dizinin parçasıdır diyor. Yani halen devam eden şeyler var. Serinin 3. raporunu ise Ağustos 2023'te bakın yayınlamayı düşünüyor diyor. Ağustos 2023'teki raporda bizim için burada önem arz ediyor arkadaşlar. Onu da takip edelim mutlaka. Şimdi herkesin merak ettiği soru. Şimdi herkesin merak ettiği soru. FTT ne olur? Solana ne olur? Veya işte FIDA ne olur? Serum ne olur? Yani bu tarz coinlerin çok kısa arkadaşlar analizine bakacağım. Yani böyle uzun bir şekilde şu şöyle olur, böyle olur gibisinden girmiyorum konulara. Çünkü yani bunu yapmak mantıksız. Yarın bir gün tekrar kötü haber gelirse bu yaptığımız analiz boşuna çıkmış olacak. Burada boşuna anlatmış olacağız. O yüzden şimdi anlatacağım şeyler çok kısa, uzun vadeli olarak nereye gelebilir, destekler nelerdir, nerelerde alınır onları göstereceğim. Bir de size çok önemli bir indikatör göstereceğim. Bu indikatör de bazı yerlerde çok güzel tutmuş arkadaşlar. Dipleri çok güzel yakalamış ve ücretsiz bir indikatör. Şimdi ilk başta FTT'ye baktığımız zaman arkadaşlar bakın FTT günlük profildeyiz şu an. Şimdi indikatörümüzün ismi de RSI Swing indikatörü. Bakın şimdi RSI Swing indikatöründe şöyle bir olay var. Genelde yeşil alanlar, yani şöyle şurada gördüğünüz yeşil dikey çizgiler var ya. Bu dikey çizgilerin genelde hani her zaman değil ama onu söyleyeyim. Genelde bir dip olduğunu gösteriyor. Yani bakın mesela şurada hemen göstereyim. Şuradaki mesela 0.89 civarında yeşili yakmış. Bir süre sonra bakın burada 0.89'dan 3.17 dolara kadar çıkış yapmış. Bakın tekrardan burada mesela bir yeşil yakmış 1.27 dolarda. Bir süre sonra 1.27'den tekrar 3.16 dolara kadar çıkmış. Bakın bir de ekstra olarak yeşil yakmasının dışında bu kırmızı çizgiye her geldiğinde genelde üstüne bir çıkıp mesela tek bir kere yapmıyor bunu tabii ki de, her zaman olmuyor. Dediğim gibi bunu kontrol edin. Günlük profildeyiz şu an. Mesela burada bir çıkmış, bakın çıkış yapmış şurada. Burada bir satış yemiş günlükte. Sonra trende göre baktığınız zaman ikinci çıkışta bakın şuraya geldiğinde ikinci çıkışa geldi. Tam şuraya baktınız. Buradan sonra bir düşüş denk gelmiş gördüğünüz gibi. Yani kırmızıdan ikinci kez kırmızıya değdikten sonra düşüş gelmiş. Bakın tekrardan mesela burada aynı şekilde kırmızıya gelmiş. Mesela ilk defa kırmızıya geldiği an sonra tekrar böyle düşüş başlamış. Şimdi tekrardan bakın size göstereceğim ufak bir detay daha var. Yeşil yakması değil de bu yeşil çizginin altına düşüp tekrardan bakın şöyle yeşil çizginin altına düştü. Buradan geldi, tekrar yukarıya çıktı. Bu yukarıya çıktığı an arkadaşlar, yukarıya çıktığı an yani yeşilin altına düştü, yeşili yaktı. Yeşilden tekrar yukarıya çıktı. Oraya bakın şöyle bir küçük retest yaptı, yukarıya çıktı. Yani şuralarda alım yapabilirsiniz. Bakın burada 1.12 dolarlarda alım yapılmış normalde ama genel olarak şöyle devamına geldiğimiz zaman 1.12'den düştüğü seviye 0.80. Yani oradan alsaydınız eğer %20, %25 zararınız vardı. Ama indikatöre göre genelde şöyle oluyor. O yeşilden sonra tekrar düşse de bakın böyle bir yükseliş genelde geliyor. Bakın Her zaman olan bir şey değil. Sadece bazı zamanlarda olabiliyor. O yüzden size göstermek istedim bunu. Şu an 1.93 dolar seviyesinde FTT coin. Bakın kırmızıya doğru çıkmış. Ha belki buradan düşüş yaşarsa, bu hani kırmızının altına tekrar böyle dönerse şuralarda belki bir satış yapılabilir. Yani şuradaki gibi demiyorum, bakın dikkat edin. Şurada tekrar yukarıya çıkmıştı ama şuralara kadar falan bir inerse, iyice aşağılara, ortalara doğru bir gidiş olursa oralarda satış yapılabilir. Onun dışında yükselişin devam etme olasılığı var. Solana'ya gelelim. Solana ne olur? Solana'ya geldiğimiz zaman Solana'da bugün çok güzel bir yükseliş yaşamıştı bakın. O da aynı şekilde bakın kırmızı dikey bir sinyal yaktığı zaman da bakın buradan kırmızı dikey sinyali tam tepede yakıyor. Tekrar buradan aşağı doğru seyrediyor. Sonra yeşile doğru geliyor. Yeşilin üstüne çıkıyor. Burada alıyorsunuz mesela, şurada alıyorsunuz atıyorum 15'te. Buradan tekrar bir yukarıya çıkış seyrediyor. Bakın burada da mesela yeşil yaktığı zaman alınmış, genelde yeşil yaktığı zaman alınmış. Burada 8 dolarda, 8 dolardan zaten yukarılara doğru 27'ye kadar çıkmış arkadaşlar. Neredeyse %300 %350 civarında bir gelmiş. Peki ne olur? Devamında ne olur? Yani Solana devamında nereye gelebilir? Bakın burada şöyle şurayı açalım. Solana devamında arkadaşlar önündeki bu iki direnci geçmek zorunda. Bu iki direnci geçmediği sürece bu 25 dolar direncini bakın burada geçemedi. Burada geçemedi. Burada geçemedi. Burada tekrar geçemezse 25 dolara gelip tekrar düşebilir veya 20 dolara gelip tekrar düşebilir. Yani bizim olağan satış noktalarımız bu iki nokta olabilir arkadaşlar. Şimdi diğer bir coin Serum. Serum mesela şu an Serum'un sadece BUSD paritesi vardı. Bakın Serum'da da aynı şey geçerli. Yeşil alana geldi. <clears throat> Dediğim gibi yeşil alana geldi. Sen buradan alımını yaptın 0.073'ten. Oradan baktın düştü abi 0.048'e. Sen dedin ki ya bak bu indikatör yanlış gösteriyor ama hayır. Burada zaten düşerken alıyorlar. Bak genelde diyorum, her zaman tutmuyor. Düşerken alıyorlar. Sonra böyle büyük bir yükseliş geldiği zaman sen burada 0 nokta, bak kaçtan aldım varsayalım, 0.067'den almış olsam bile zaten şu an 0.15'e gelmiş durumda oluyor arkadaşlar. Yani %150'nin üzerinde bir karın oluyor. Bak bu burada da tutmuş bu strateji. Yani şöyle gördüğün zaman burada da tutmuş. Bak şöyle geriye geldiğin zaman mesela burada da şuradan alan insan için şurada da mesela tutmuş arkadaşlar. Bak buraya kadar iğne atmış. Yani aynı şekilde gidebilir. Serumun önündeki arkadaşlar direnç de 0.24, büyük bir direnç. Dediğim gibi burayı geçemediği sürece bakın burada çok oyalanmış, burada çok oyalanmış. Yani burada büyük ihtimalle bir satış kesinlikle gelecektir. Ama burayı geçerse, bak burayı geçerse tekrardan buralara kadar, yani şuralarda mesela biraz tutunması gerekiyor tabii. Şöyle biraz tutunması gerekiyor. Buralardan tekrar buraya gelebilme olasılığı var mı? Var tabii ki de arkadaşlar. Neden olmasın? Şimdi diğer bir projeye geldiğimiz zaman Ray. Ray projesi.
Ray'ın USDT versiyonu zaten vardı arkadaşlar burada. Bakın Ray'ın şu an aynı şekilde bak buradaki yeşil yerden almış olan bir arkadaş, bak 0.18'den almış olan bir arkadaş gene burada bir düşüş yaşıyor 0.16'ya kadar. Sonra tekrardan 0.23'e kadar çıkıyor. Buradan alman seni her halükarda kar ettiriyor arkadaşlar. Bakın burada da aynı şekilde yeşilin altına düşmüş. İlla dikey şekilde yeşil yakması gerekmiyor. Yeşilin altına düşmüş. Buradan yukarıya çıktığı zaman kırmızı da bakın şurada tam olarak sat vermiş. Bak burada da sen sattığın zaman kırmızıya doğru geldiği zaman da satabilirsin. Fark etmez. Burada tekrar düşmüş. Tekrar kırmızıya çıkmış. Oradan sonra böyle aşağı doğru düşmüş. Şimdi o trendi kırmaya çalışıyor. Ray nereye gelebilir? Şöyle baktığın zaman çok hani basit bir şekilde çiziyorum arkadaşlar. Hani çizgiyi çektin bu işler böyle olmuyor gibisinden bence düşünmeyin. Teknik analiz gerçekten çoğu zaman tutuyor. Bakın burada düşen bir trend vardı zaten. Ray'da şöyle şunu kapattığımız zaman bak düşen trendin bak gördün mü? Hiçbir zaman burada bak şurada geçememiş, burada geçememiş, burada geçememiş, geçememiş, burada geçmiş, bir de şurada retestini atmış arkadaşlar. Retestini attığı için artık biz bunun daha da yukarı gidebileceğini söyleyebiliriz. Ama sadece bir tahmin, asla tüm parayla bunlara girmeyin arkadaşlar. Gene tersi olursa çok pis içeride kalırsınız söyleyeyim. Şimdi Ray'ın önündeki hedefler nedir? Ray'ın da güzel bir yükseliş yapabilmesi için şu noktayı geçmesi lazım arkadaşlar. Bu noktayı geçerse büyük ihtimalle yukarıya doğru gidebilir. Orayı da geçerse çok güzel yükselişler gelebilir arkadaşlar. Çünkü önü çok açık bunların. Yani bunlar çok fazla düştüğü için ileride daha büyük yükselişler gelebilir. Ama çok riskli arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Son olarak da FIDA'ya gelelim. FIDA şu an 0.25 seviyelerinde. Geçenlerde yani daha 2 gün önce tweet attım. 23.80'lerde almıştık FIDA'yı bu arada. Bakın FIDA'da da aynı şey geçerli. FIDA sürekli böyle yüksek mumlar atıyor, tamam mı arkadaşlar? Benim almamın nedeni buydu. Bakın şuradaki gördüğünüz gibi bak şurada yeşil alanı görüyorsun. Yeşil alan burada. Yeşil alandan sonra yukarıya çok büyük bir yükseliş yapıyor. Yani fitil atsa da oraya doğru %350'lik bir yükseliş yapıyor arkadaşlar. Tekrar ikinci defa geldiği zaman bak buradan düşüyor. Yeşilin altına düşüyor. Bak yeşilin altına düşüyor. Tekrar çıktı mesela buradan. Tekrar yüzde arkadaşlar yüzde neredeyse 391, hatta şöyle daha fazladır. %622'lik bir yükseliş yapıyor. Bak tekrar aynı yere geldiğimiz zaman bizim bu RSI indikatörümüzün bak şurada kırmızı yaktığından beri düşmeye başlıyor arkadaşlar FIDA. Sonra yeşilin altına düşüyor. Bak yeşilin altına düşüyor. Burada biraz takılıyor. Bak tekrar yukarıya çıkıyor. O yüzden bunu aldım. Yani tekrar yukarıya çıktığı için, yeşilin yukarısına çıktığı için bunu aldım. Bu bir strateji arkadaşlar. Ben bunu kendim buldum.
Yani indikatörü kendim bulmadım. Hani bunları kontrol ettim. Tekrar yukarıya çıktığında genelde böyle olduğunu gördüm. O yüzden aldım. Ha, benim FIDA'daki dediğim gibi hedefim nedir? Ben şuraya gelene kadar satmayı düşünmüyorum. Eğer gelirse, burayı geçerse zaten önü açık. Ama yani burayı geçebilir mi bilmiyorum. O konuda emin değilim. Satış yapmak isteyen arkadaşlar ilk başta şurayı, yani ilk başta şurayı, sonra burayı hedefleyebilir. Ama mutlaka stopunuzu koyun. Koymayacaksanız da mutlaka parçalı olarak toplayın ki sizin de canınız acımasın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, bu tarz videoları beğeniyorsanız mutlaka aşağıya beğeni atmayı unutmayın. Sizin beğenileriniz sayesinde benim motivasyonum yükseliyor ve bu videolar sizin beğenileriniz sayesinde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Unutmayın, beni desteklerseniz daha güzel videolar, ekosistem serisinin devamı, diğer projelerle ilgili inceleme videolarını çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.